Arkadaşlar. Ee, Kerim, Kerim kuzenim var. Kerim gel. Arkadaşlar kuzenim bu. Ben kuzenim benden bir sayı isteyecek. Ben o kadar sektireceğim. Söyle.
Beşer beşer gidelim. Bir ilk önce bir beş sektir.
Sektiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş.
Üç hakkım var.
beş sektirdim.
Ha, ha, on sektir.
Şunu al.
O, o zaman on beş hakkın, yedi hakkım var.
on sektir. beş hakkım.
Ha, beş.
Sektiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on.
Bir, iki, üç tane sektir. Bir ortada.
bir, iki. Kaç hakkım var?
Ya üç kere sektir.
bir, iki, üç.
Tamam. Çünkü orada duvardaydı, duvardan hep sekti. Üç kere o yüzden. Şimdi on beş.
on beş. bir, iki, üç. Kaç hakkım var? on.
Ee, yedi.
yedi, tamam. altı hakkım kaldı. bir,
Ya oğlum devam. Tam yedi var şu an. Altı hak kaldı.
bir, iki.
Bak Ömer sen gidip şurayla vuruyorsun.
Lan yürü git, bana mı öğretirsin?
Ya ama, ama hayvandan ayak içiyle tam burada değilsin.
bir, iki, üç, dört.
Beş.
Kamera oldu. Kamera iki.
Cu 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 cu.
bir, iki, üç. üç, bir, iki, üç, dört, beş. Kerim bana on hak var oğlum, ben nasıl on beş sektireceğim?
On. Tamam o da.
bir, iki, üç, dört, dokuz hakkım kaldı. Yatağın üstüne değdi. dört. dörtten devam. dört. Ya.
Allah ben burada oturayım.
Kerim'in eline değdi.
Dörtten devam et.
dörtten devam. altı. Yatak.
Bir de bana değil.
yediden devam. yedi. on bir, on iki, on üç, on dört,
On beş, hayır sekiz. Devam.
on beş. on beş sektir. Başka şimdi kaç?
Bir var sekiz.
Hayır söyle sayı.
Ee, beş. Yok yedi.
yedi. yedi mi sektir?
He.
bir, üç, dört, beş, altı. üç hakkım var.
bir, iki, üç, dört, dört, bir, iki.
İki.
Bırakalım. iki,
İkiden devam.
üç, dört, beş, altı, yedi.
Değil.
yedi.
Değil.
yedi. Orada da değildi.
Tabi bir sekti yine.
Ne?
Bir sekti çünkü o sonuncu duvardan sekti.
bir. bir. Sektirdim.
Yedi oldu.
yirmi sektirem.
Devam edeceğiz. Ee, on.
on sektiriyorum.
On. Zorlaştırıyoruz. Üç hakkım var.
üç, dört, beş, altı, yedi. yedi. Arkadaşlar oraya değdiği için devam edelim. sekiz, dokuz, on. on. Şimdi
On. Beş. On üç.
on beş, on üç, bir, iki.
On üç.
Sektirdim. Kaç hakkım var?
Beş. Zorlaştırdık.
Ah, sektiremedim. üç,
Ama YouTube kanalının ismini ne koydun?
Ömer Faruk. Sektiriyorum. bir,
Dörtten devam. Ben, ben, ben varım diye sektim. Dörtten devam.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ah! İki, iki sayıyla kaybettim.
O tablete değseydi.
bir, iki. Sektirdim. Son bir hakkım. bir, üç, dört, beş, altı.
On beşe kadar iki hakkım var. Beş hak.
Yatağa değdi arkadaşlar. O yüzden devam beşten. beş, altı, yedi, sekiz. Son bir hakkım kaldı. bir. Ay yapamam.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ah bu yatağa.
Yeter neydi? Yedi.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı sektirdim.
On altı, sekiz.
Şimdi ver. Kaç hak?
Ee, yedi. Zorlaştırdık.
Ver topu.
Bu sefer voleybol vurdu.
bir, üç, dört, beş. Ah güzel sekti.
Buraya değdi. Beş.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört.
Vay!
yirmi dört sektirdim.
Daha yeter oğlum.
Niye?
Şimdi beraber sektirek.
Heh, arkadaşlar bu videoyu kapatıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videomuza geçiyoruz. Sektirme yarışı. Görüşürüz. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.